Kobani'de yaşanan şiddetli olaylar değerlendirmek üzere Toplumsal Barışı Sağlama Derneği yönetimi Dr.Feridun Öncel Başkanlığı'nda acil koduyla toplandı. Toplantı neticesinde bölgede yaşanan çatışmalar, zorunlu göç dalgası ve şiddet olaylarının genel değerlendirmesi yapılarak uzun süredir hakim olan çatışmasızlık durumunun ülkede ve ekonomide yarattığı olumlu havanın üzerine kara bulut gibi çöken son olaylar ve yaşanan can kayıpları bizleri derin üzüntüye sevk etmiştir. Tarihin bir gerçeği olan farklı etnik mezhep mensupları bu coğrafyanın asli unsurları yüzyıllardır birlikte kardeşçe yaşamışlardır. Kardeşliğimizi zedelemek için karanlık ellerce yürütülen zorunlu olarak yaşanan göçleri bir yük olarak görmeyip köklü ve büyük ülke misyonu olan zor zamanlarda kapısını açıp bu kardeşlerimize yardım elimizi uzatmak bir lütuf olarak bazı kesimlerce değerlendirilmemeli. Öte yandan yaşanan süreci bahane edip etnik kimliklerin milli değerlerine saldırıp sokakların karşıt grupların çatışmaları alanı haline getirilmesine hassasiyetlerinin taşınıp sinir uçlarına dokunarak ayrıştırmaya gayretlerine müsaade etmememiz gerekir. Bulunduğumuz coğrafyada şüphesiz savaşın getirdiği yıkım, kan, gözyaşı, geleceği yok etme durumunu çıplak gözle görmekteyiz. Yaşananlardan ders çıkarıp geçmişteki acı tecrübeleri hatırlayarak eskisinden daha çok barışa ve kardeşliğe ihtiyacımızın olduğu konusunda hafızamızda, yüreğimizde hep canlı tutmamız gerekir. Şüphesiz ki demokrasi insanların örgütleme, kendini özgürce ifade edip haklarını şiddete başvurmadan gösteri, yürüyüş yapma hakkı sağlar. Ancak her ne sebeple olursa olsun insanların canına malına kasteden eylemler hangi gruptan gelirse gelsin tasvip edilemez. Bu konuda tüm anne ve babalara, sivil toplum örgütlerine, siyasi partilere çağrımız itidallı olmamız gerektiğini, herkesin bu yangını söndürmek için ifade ve eylemlerine barıştan yana kullanmalarını, <clears throat> vatansızlığın, barışın ne demek olduğunu şu an vatanlarından uzak kalan kardeşlerimize sormamız, barışın değerini ölçmek için hiçbir şeyin barışın alternatif olmayacağını bilmemiz gerekir. Yaşananları sakin bir ruh hali, mantıklı bir değerlendirmeye tabi tutarak bir an önce suni olarak yaratılmaya çalışan kardeş ve mezhep kavgasına zemin oluşturacak kaos ortamının bir an önce Bertaraf edilmesi, sorunlarımızın ön yargıdan uzak diyalog yoluyla çözümlememiz gerektiğini bir kez daha hatırlatır. Bu coğrafyada birlikte yaşam kaynağımız oluşturacak oksijenimizin barış olduğunu, çatışmasız kardeş ve mezhep kavgalarının olmadığı, farklı etnik ve mezheplerin birbirlerinin yaşam ve inanç şekillerine saygı gösterdiği, enerjisini savaşa değil barışa harcayan, ilerici insan, temel hak ve özgürlüklerine saygı duyan, ortak söylemi barış olan, birlikte yaşamayı temel amaç edinmiş olan bir toplum olmamız temennisiyle kamuoyuna saygılarımızı arz ederiz. Dr.Feridun Öncel, Toplumsal Barışı Sağlama Derneği Yönetim Kurulu Başkanı. Teşekkür ederiz.